Acıyı alalım mesela. Acı hiç de gülünecek bir şey değildir. Meğer ki acıyı biz çekmeyelim. O zaman iş değişir tabii. İltihaplı bir dişten dolayı yüzü davul gibi şişmiş bir adam neden komik olsun ki? Hiç de komik değildir. Ama Astemok köyünde eğlence o kadar kıttır, o kadar kıttır ki dişi ağrıyan bir adama haftalarca gülebilirler. İnatçı dişlerin her zaman üstesinden gelen, her zaman kesintisiz üstesinden gelen sevgili doktorumuz o gün kızının düğünü için şehir dışına çıkmıştı. Yerine genç yardımcısı Kuryetin'e bırakmıştı. Kuryetin iş görmeye pek hevesli genç bir tıp öğrencisiydi. Pek acemiydi. Vah zavallı zangoç, vah!
Oo, hoş geldiniz muhterem peder. Hayrola, neyiniz var?
Aman aman, bu ağrı katlanılır gibi değil. Dayanabilene aşk olsun, dayanılmazdan da öte tahammül fersah.
Ağrı hangi tarafta tam olarak gösterebilir misiniz?
Hangi tarafta değil ki, sadece dişim değil. Bütün ağzım sızım sızım sızlıyor.
Ne zamandan beri çekiyorsunuz bu işkenceyi?
10 yıldan beri.
10 yıldan beri mi?
Dün sabahtan beri bana 10 yıl gibi geçmiş gibi geldi. Böyle bir işkenceyi hak etmek için büyük bir günah işledim herhalde. Bu aciz kulunu cezalandırmak için Tanrı bütün işini gücünü bırakmış olmalı. Doktor nerede?
Ailevi bir iş için ayrıldı. Hastalarını benim genç ve nazik ellerime emanet etti.
Siz hekim misiniz kuzum?
Tepeden tırnağa. Sadece diplomam eksik. Bir müstakbel hekim.
Ben de müstakbel bir hasta. Tanrı'ya emanet olun.
Temin ederim, doktorluk unvanını alabilmek için yalnız bir imtihanım kaldı. Basit bir formalite. Kendim doktorum, adım doktor değil. Yalvarırım bu fırsatı benden esirgemeyin. Lütfen iskemleye oturun aziz peder.
Tanrı yardımcın olsun. Aa, otururken bile sızım sızım sızlıyor.
Demek kökü oraya kadar inmiş. Sinir uçları iltihaplanmış besbelli. Sinirleri çekip çıkardım mı ağrısı kalmaz.
Sinirleri de çıkaracak mısınız?
Sinirlerin bağlı bulunduğu dişi çekeceğim. Basit bir cerrahi ameliyatı.
Sigaranız.
Efendim?
Sigaranızın dumanı gözüme kaçıyor.
Affedersiniz. Söndüreyim isterseniz. Sinirlerim yatışsın diye içiyorum da.
İçin için, aman için.
Teşekkür ederim.
Tamam. Şimdi dişin durumuna bir bakalım.
Canımı acıtmayın ne olur. Yerlerin göklerin efendisi ve cümle azizlerden sizin için şefkat dilerim. Ne olur canımı acıtmayın.
Aziz peder, bilimin ilerlediği bir çağda yaşıyoruz. Hazır bir doktorun eline düştünüz mü acı çekmek için hiçbir sebep yok. Benden şefkat bekliyorsanız şefkat bulacaksınız. Şimdi hazır mısınız? Güzel. Ağzınızı açın da muayene edeyim. Açın lütfen. Olmadı ama Sayın Rahip. Her ne kadar acem olsam da ağzınızı açmanız gerektiğini bilirim. Ağızla ilgili bütün hastalıklarda ağız açmak şarttır. Ağzınızı açmazsanız dişlerinizi dışarıdan çekebilir miyim hiç? Bu olacak bir şey mi? Güzel. Açın lütfen. Öyle dudakları aralamakla olmaz. Ağzınızı iyice açacaksınız. Dişlerinizi fırçalamayacağım. Muayene edeceğim.
Canımı acıtmak yok ama.
Size söz verdim.
Küçükken bana ne sözler verdiler, birini bile tutan çıkmadı.
Muayene ederken hiç acımaz, korkmayın. Şimdi ağzınızı güzelce açın ki nereye, ne zaman, nasıl müdahale edeceğimi bileyim. Aa. Aa. Açın tabii. İşte şurada. İşte küçük baş belası seni yaramaz seni.
Bununla yarenlik etmeyin, arkadaşlık kurmayın, çekin gitsin.
İşimi aceleye getirmeyi rica ediyorum. Durumu ölçüp biçiyorum. Dişinizde öyle kocaman bir kovuk oluşmuş ki işine ben bile gülerim.
Ne var?
Feci, berbat. Baktıkça içim kararıyor. Ama madem ki kendime bu mesleği seçtim, böyle manzaralara alışmam gerek. Tamam, şimdi bir şey deneyeceğim.
Ocağınıza düştüm, merhametli olun.
Sanki öz annenizmişim gibi.
Annem beni hiç sevmezdi. Daha şefkatli olun.
Sinirlerin açıkta olup olmadığını anlamalıyım. Ne yapacağım biliyor musun? Dişinize hafifçe üfleyeceğim. Duymayacaksınız bile. Affedersiniz. İşte böyle. <laughs> Açın ağzınızı. Size bir haberim var. Sinirler açıkta kalmış.
Bilimin ilerlemesinde kastettiğiniz insanların ağzını üflemek.
Bu konuda tam bir sonuca varmış sayılmayız. Daha çok deney ister. Hani doktorun soluğunun ısı derecesi önemli tabii. Tamam, buldum.
Aa, ne yapacaksınız onunla?
Dişi çekeceğim. İlacı ihracıdır.
Ulu Tanrım sen bana acı.
Göz açıp kapayıncaya kadar tamam. Cerrahlık dediğin nedir ki? Bileğin kuvvetli oldu mu? Korkma. Açın ağzınızı.
Senin için dua ediyorum oğlum. Tanrı selametini senden esirgemesin. Tanrı el hafifliği, özellikle el hafifliği versin.
Amin.
Aa, aa!
Tamam. Bu diş hemencecik çıkıverir, korkmayın. Kabul ediyorum, bazı dişler adamı uğraştırır. Ama kökü derinlerde olan dişler. Dişinizin kökü derinlerde olmasın diye dua etmişsinizdir umarım. Güzel. Şimdi dişe asılalım. Bırakın elimi. Bırakın dedim. Bir rahatsız alıp yine elime yapıştınız, oldu mu ya? Elimi bırakın dedim. Bırakacak mısınız elimi? Elimi bırakmazsanız kerpetenle kımıldamayın. Bir dakika rahat durmaz mısınız siz? Kımıldamayın diyorum size. Sakin olun. Şimdi bütün mesele derine inip kronu kırmadan kökü çekebilmek.
Aa!
Tamam. Şimdi küçük canavarı sımsıkı yakaladım. Ne yaparsam yapayım elimden tutmak yok. Zaten dişinizde başım belada. Bir de siz işimi güçleştirmeyin Allah aşkına. Haydi gayret.
Aa!
1, 2, 3. Çektim çektim. Çektim bitti.
Çektin çektin. Yarın ahirette de cehennem azabını çekersin inşallah.
Eyvah eyvah! Gördünüz mü başımıza geleni? Krom kırılmış. Size söyledim o kadar kımıldamayın diye.
Seni kaçak seni. Vay cellat. Allah'ın cezası. Ne günah işledin de bu adam beni başıma sardın ulu Tanrım. Doktor tasa.
Cahil kömürü. Dişinin kökünü açacağım ama taş kafan ondan da ilaçacak. Otur bakayım şu iskemleye.
Bana yaklaşma büyücü. Parmaklarını yersin. Parmaklarımı ağzına sokarsan kıtır kıtır yerim onları. Zaten kaç gündür ağzıma doğru düzgün bir şey girmedi.
Kökleri çıkarmadan bir yere gidemezsin. Meslek onuruma dokunur canım.
Görevimi başaramadım.
Gel oğlum. Bir mucize olması için Tanrı'ya dua edelim. Ey göklerdeki Tanrımız!
Ey ulu Tanrım!
Bu sevgili doktor kuluna marifet diliyorum.
Şu zavallı zangoç kuluna acı.
Kalbine iman, bileklerine güç ver.
Ağzını her daim açık tutsun.
Zinhar eli titremesin.
Parmaklarını yemesin.
Kutsal Meryem Anamız.
Senden budur niyazımız.
Sen bu zavallılara acı.
Amin.